Ferhan, Ferhan. Evet, Ferhan Şensoy. Tamam, G B T'sine bak. Bana geri dön, tamam? Hadi. Leyla! Leyla! Bana ne ya? Böyle bırakmış. Ananın babanın evindesin sanki. Bir şey. Oh.
Az bekle. Şahin. Ölsen lan şunu.
Vallahi zil.
Ulan o kadar oynuyorsun. Bir kere kazan be, bir kere.
Heh, al işte. Bu mahalleye gelirsen olacağı bu.
Mahallene. Kaçmıyoruz ya bir yere, bekle azıcık. İyi bari sabah namazına denk gelmiş, sen ayaktasın. Allah kabul etsin abi, ödesen şunu. Sağ ol. Lan Şahin. Lan kime diyorum, bir gel buraya gel.
Ne oluyor kız sabahın köründe ne bağırıyorsun?
Heriften bir taksi parası bile çıkmıyor.
Kimden?
Kimden olacak abi? Çok pis elimde kalacaksın ha.
Senin eline ne oldu? Gülüm. Wow!
Sonuna kadar verdin yine değil mi?
Ya hadi uğraşma benimle ya.
Alacaklar kapıya geldiği zaman silah senin kafana dayadıklarında ben de sana böyle döneceğim. Sözüm söz. Sen biliyorsun sözüm söz ne demek.
Günaydın.
Selamun aleyküm.
Ne yapıyorsun?
Yem atıyorum.
Kime? Kuş mu var?
Biz varken yok. Biz yokken var.
Komiser hayırdır? Sabahın bu saati bir şey mi oldu?
Yo.
Ee, neden geldin neden?
Şeye geldim işte.
Çayı koydum yatıyorum ben. Yalnız ben koydum ağlama söyle sonra bir işin ucundan tutmadın diyor.
Tamam tamam. Şu elini bir anlat gülüm bana, ne oldu oraya?
Ya yok bir şey.
Hayrola, kaza mı oldu?
Kaza. Komiser kaza.
Hı. Sana bunu yapanın canını iki katı yakmadıysan haberim olsun.
Yandı yandı. Daha da çok yanacak.
Aferin.
İkinize de çok geçmiş olsun.
Geçti gitti komiser. Takılma sen bunlara artık. <laughs> Ayrıca sana ne?
Aynen sana ne? Ya söyle ne demeye geldin?
G B T sonucu bekliyorum. O arada bir şey çıkarsa diye geldim. Niye geleyim yoksa?
Hastası oldum mahallenin.